Kral Hazretleri geldi.
Geldi.
Ay şey, kraliçe. <laughs>
Kral Hazretleri burada zaten.
Kral bensem kraliçe kim? Sen misin?
Ne? Şimdi kral bense kraliçe de sen.
Kral bensem kraliçe kim?
Annem. <laughs> Oldu mu? Ha?
Oldu canım.
Evet.
Ne oldu? Kamera korkun mu var?
Niye?
Tutuldım güzel konuşamıyorsun. Hadi hadi hadi.
Yok, düşünüyorum ben. Uyuyorsun.
<laughs> Düşünüyorum, o halde varım.
Anlaşmaya var mısın yok musun?
Sigaranı yüzümde üflemez misin?